Genel Başkan Vekilimize, Sayın Bakanımıza hoş geldin diyoruz. S. S.
Bizim siyasetimiz eser siyasetidir. Tabii bu ülkenin ana muhalefetinin de siyaseti kırmızı kart siyasetidir. İşte bunlar hep bu kırmızı kartla engellemeye çalışmışlardır. Güzel işleri, iyi işleri, iyi icraatlara hep kırmızı kart göstermişlerdir. Bunların geleneğinde bu vardır. Bunlar Türkiye'nin gelişmesine, kalkınmasına, işte Menderes'in o 10 yıllık iktidarı döneminde o güzel eserlere bir dönüp baktılar mı demiyor mu rahmetli Menderes? Onlar rahmetli Menderes'e de kırmızı kart göstermişlerdir. Onlar rahmetli Özal'a da kırmızı kart göstererek onun yolunu kesmek istemişlerdir. Onlar rahmetli Erbakan hocamıza neler yapmışlardır neler. Hep kırmızı kart göstermişlerdir. Bugün Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a gösterdikleri o kırmızı kartı milletimiz çok iyi hatırlıyor. O büyük projelerin önünde engellemek için, onları durdurmak için havalanlarına karşı gelenler bunlardır. Nükleer santrale, kömüründen barajlarına varıncaya kadar hepsine karşı gelen, kırmızı kart göstermek isteyen bu CHP zihniyetidir. Bu ülkenin milli iradenin önünün kesilmesinde her 10 yılda bir darbecilerin, muhtıracıların destekçisi olan bu Yassıada zihniyetidir. Hep demokrasiye kırmızı kart göstermeyi bir gelenek haline getirmişlerdir. Bugün de gösterdikleri o seremoniden milletimiz o eski kırmızı kartları gayet hatırlamaktadır. Bunlar 28 Şubat'ta gösterdikleri o kırmızı kartlarla o başörtülü kızlarımızı üniversite birincisi olan o kürsülere konuşma yapmak için çıkan, ödülünü almak için çıkan o kızlarımızı yaka paça kürsülerden indirerek kırmızı kart gösterenlerdir. Onlar başörtüsüyle seçilen milletvekilimiz Merve Kavakçı'yı, bu kadına haddini bildirin, buna kırmızı kart gösteriyoruz, bunu mecliste işi yok diyen bunlardır. Bunların siyaseti kırmızı karttır. O nedenle bu millet onlara her zaman her seçimde kırmızı kart göstermeye devam edecektir inşallah. Bundan hiç şüpheniz olmasın.
Vekilimize günün anısına bir hediye takdimi vardı. Uygun görürlerse kendisini tekrar sahneye arz edelim. İl başkanımızı da hediyesini takdim etmek üzere sahneye davet edelim. Buyurun.